Vatandaşlıkla ilgili bir yeni karar alındı. Ev sahibi olup ya da konut sahibi olup Türkiye'de konut satın alıp vatandaşlık almak isteyenler için 250 bin dolardı, 400 bin dolara çıkartıldı. Yani Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığına zam yapıldı.
Satacak bir şey kalmadı. Sanayi kuruluşlarını, yaylalarımızı, ormanlarımızı, sahillerimizi. Şimdi sıra geldi Türkiye'nin itibarına, vatandaşlığa geldi. Bir ülke kendi vatandaşlığını 400 bin dolara satar mı hiç?
Biz hep eleştirdik Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığı bu kadar ucuz olmamalı diye. Fakat bu iktidar tabii ülkenin maddi varlıklarını sattığı gibi şimdi vatandaşlık gibi manevi varlıklarını da satmaya başladı.
Kabine toplantısında alınan karara göre Türk vatandaşlığına başvuruda yabancılara satılacak konutun değeri 250 bin dolardan 400 bin dolara yükselecek. Yani artık 400 bin dolarlık konut alan yabancı Türk vatandaşı olabilecek. Muhalefet hem döviz toplama telaşı dedi hem Türkiye'nin itibarı satılıyor.
Nedir bu ülkeye olan düşmanlığınız? Ne diye sürekli vatandaşlık satarsınız? Suriyelisine, Afganlısına, İranlısına, Iraklısına, Pakistanlısına. Burası Türkiye Cumhuriyeti Devleti. Burası yol geçen hanı değil.
TÜİK verilerine göre 2021'de yabancılara 58.576 konut satıldı. 2022'nin ilk iki ayındaysa sayı geçen yılın aynı dönemine göre %55,6 artışla 8.777 oldu. Son 6 yılda 160.000 konut satıldı yabancılara.
Bankaya 500 bin dolar para yatırırsan sana Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığı vereceğim diyor. 500 bin dolara vatandaşlığı satıyorsun ya. E hani siz milliyetçiydiniz? Hani siz ülkücüydünüz? Bu Bahçeli'ye kapak olsun.
Türk vatandaşlığına geçiş şartlarından birisi Türk bankalarına en az 500 bin dolar yatırma ve 3 yıl boyunca da çekmeme. Bir diğeri ise konut alımı. Konut alımıyla Türk vatandaşlığına geçiş limiti 1 milyon dolardan 250 bin dolara inmişti 2018 yılında. Şimdi 400 bin dolara çıkıyor. 400 bin dolarlık konut alan ve 3 yıl satmayacağına ilişkin imza atan yabancı Cumhurbaşkanı kararıyla Türk vatandaşı olacak.
Paraya da ihtiyaç var. 250 bin doları şimdi 400 bin dolara çıkartarak nasıl daha fazla para toplarım telaşına da düşmüş anlaşılan.
Kim bunlar peki? Kendi ülkesinde her türlü pis işleri yapmış birisi Türkiye'ye gelip 400 bin dolara bir konut aldığı zaman Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı mı olacak? Arlı mı arsız mı? Hırlı mı hırsız mı? Kim bunlar? Önüne gelene vatandaşlık verilir mi?
TÜİK rakamlarına göre Türkiye'de en fazla konut alan yabancılar Irak vatandaşları. İran vatandaşları ikinci sırada ama vatandaşlık alan yabancılar arasında İranlılar birinci.